Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve daha fazla güncelleme için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Usuzuke Yağız ve Gökberk Demirci arasındaki dram henüz bitmedi. Hayranlar, ayrılıklar, barışma söylentileri, gala görünümleri ve ödül törenleriyle dolu aşk hikayelerini takip ediyor. Ancak son zamanlarda yaşanan bir sahne arkası anı, herkesin tekrar konuşmasına neden oldu. İçeriden edinilen bilgilere göre, Usuzuke kalabalığın dışında özel bir sohbet sırasında Gökberk'e yürekten bir mesaj gönderdi. Söylendiğine göre, seni çok seviyorum ama şimdi değil. Doğru anı bekle. Bu duygusal ifade herkesi şok etti. Usuzuke'nin onu hala sevdiğini gösterse de, aynı zamanda ilişkilerini tamamen yeniden başlatmaya hazır olmadığını da doğruluyor. Sahne arkasında çiftin birbirlerinin gözlerinin içine bakarak uzun bir süre geçirdikleri bildirildi. Gökberk'in ise ne olursa olsun seni beklemeye devam edeceğim diye cevap verdiği söyleniyor. Usuzuke gözlerinde yaşlarla hem hayatta hem de aşkta doğru zamana ihtiyacı olduğunu vurguladı. Yakınları, Isay'ın kızarmış gözlerini ve hafifçe dağılmış makyajını fark etti. Odasına döndükten sonra aynaya bakıp "Neden bu kadar zor olmak zorunda?" diye fısıldadığı bildirildi. Neşeli ve canlı kişiliğiyle bilinen Gökberk, bu konuşmadan sonra alışılmadık derecede sessiz ve düşünceli görünüyordu. Yakın arkadaşları onun derinden etkilendiğini fark etti ve içlerinden biri, bazen hayat düşündüğümüzden daha karmaşıktır. Yot şimdi, dedi. İçeriden gelen bilgiler, Uskege'nin kariyerinde kritik bir noktada olduğunu öne sürüyor. Yeni projeler, anlaşmalar ve artan şöhretle bir ilişkiye aceleyle girmenin planlarını bozabileceğini düşünüyor olabilir. Ayrıca kişisel zorluklarla, geçmiş yaralarla ve ailevi meselelerle de başa çıkmaya çalışıyor gibi görünüyor. Usuz'un yakın bir arkadaşı, Gökberk'i kaybetmek istemiyor ama aynı zamanda işleri yarım bırakmak da istemiyor, dedi. Ona kalbine